Doğru, doğru, tarafsız, güvenilir haber. Güvenilir haber.
Evet Murat Bey, dünkü karşılaşma ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Lideri eli boş gönderdik. Sahadaki seyirci potansiyeli, o coşku, o kalabalık seyirci.
Ee, Valla herkese ilk önce iyi günler dileyim. Çok güzel bir hafta oldu bizim için. Çok güzel bir hafta sonu oldu. Hafta başlangıcımız da çok güzel oldu. Ee, Çankaya maçı gerçi formalite amaçlı bir maçtı yani. Formalite derken yensek de yenilsek de bizim sıralamadaki hiçbir yerimiz değişmeyecekti. Onların sıralamadaki yeri değişmeyecekti. Ama biz, ben size o günkü ilk röportajımız esnasında da söylemiştik. Biz Edirne'de maç kaybetmeyiz. Bir ters, çok büyük bir terslik olmazsa. Ki hatta ilk etapta biz bile korktuk. on, yirmiye beş, yirmi ikiye beş gibi bir fark oluştu yani. on beş on yedi sayılık bir fark oluştu. Dedik acaba gidiyoruz mu?
Evet.
Sonradan takım gayet iyi toparladı. Bando çok büyük bir etki yaptı bana sorarsanız. Onun da etkileri var. Bando'ya da çok teşekkür ederiz. Orada başta bayağı destek verdiler. Seyirciyi ateşlediler. Takımın ateşlenmesinde katkıları oldu. Sonra takım yeni antrenörümüzle beraber giderek toparlanmaya başladı. Yani bütün yeni şey koç bölümünde de yeni oluşumumuz vardı. Güzel bir maç oldu ondan sonrasında. Vallahi Edirne için biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Seyirciye teşekkür ederiz. Geldikleri için gerçekten teşekkür ederiz. Yani maç başında bizden kaynaklanmayan bir saat tehiri, tehiri ile ilgili bir problemle karşılaştık. Biz haftalar boyunca saat üç diye duyurduk.
Evet.
Cuma günü, pardon, cumartesi günü saat sekiz buçukta maçın dörtte oynanacağını biz de öğrendik. Yani seyirci gibi biz de mağdur durumda kaldık.
Evet.
Ee, bu konuda bir şey diyemiyorsunuz tabii. Yapılacak da bir şey yoktu. Oynamak zorundaydık. O saatte oynadık maçımızı. Seyirci çok güzel seyirciydi. Bundan sonraki maçlarımız gene bu kalitede, bu güzellikte geçecek maçlar olacaktır. Salonu her zaman böyle istiyoruz. Yani biz arkada kızlar desteği gördükten sonra farklılaştığını seyirci de gördü. Yani on yedi sayıdan geri gelen bir takım bütün her şeyi yapabiliyor demek, yapabilir demektir. Yani bu o, o konuda seyircinin takımına çok güvenmesi gerekir. E, bu hafta gene üzücüydü bizim işte genç e, e, Edirne G K Gençlik Spor Kulübü bir üç sıfırlık bir mağlubiyet aldı. Onun problemleri vardı. Bir şey demiyorum. Hakan Başkan'a sabır diyorum şimdilik. İnşallah o da elinden geleni yapacaktır, toparlanacaklardır.
Evet. Evet. Teknik direktörle yolları da ayrıldı.
Bir, onu da ayırdılar.
Evet.
Kendi kararları, bir şey diyemiyorum. Doğrudur, yanlıştır. Yani çünkü futbolda her şey çok çabuk karar veriliyor. Bazı şeyler çabuk değişiyor.
Evet. Edirne'de spordaki çıkışa, başarıya baktığımız zaman perilerimizin müthiş bir çıkışı ve başarısı var. Ee, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Edirne'nin de takıma olan ilgisi arttı. Ee, kamuoyunun hakikaten büyük ilgisi var. Bir de sponsor konusuna değinmek istiyorum.
Sponsor,
Takıma maddi açıdan destekler ne durumda? Bununla ilgili.
sponsor konusundaki arayışlarımız hala devam ediyor. Geri kalan o bölümü biz sizinle ilk konuşmamızda pek bir değişiklik yok. Yani şöyle bir değişiklik var. Tamam, çok güzel şeyler oldu. Atıyorum yemek yiyoruz, kimse bizden ücret almamaya başladı. Atıyorum otelde kalırken bu, biz, bu hafta bizden olsun.
Hı hı.
Öbürü bu hafta bizde kalın. Bu yemeği biz verin. Tamam, bu, bu konular bizi biraz rahatlattı.
Evet.
Kabul ediyorum ama bu bunlar şey değil.
Evet.
Tamam, güzel destekler. Bunların da olması gerekiyor diyorum. Doğrudur ama bu oyuncuların hepsinin bir maaş var.
Doğru.
Onları da biz elimizden geldiğince halletmeye çalışıyoruz. Biraz daha iyiyiz yani çünkü böyle olduktan sonra e, ilgi biraz daha artacaktır. O yüzden de biraz daha rahatlayacağımızı zannediyorum. İşte önümüzde bir son maçımız var. Samsun maçımız var. O da hiçbir şey değiştirmeyecek.
Oyuncularda herhangi bir sakatlık söz konusu mu?
Herhangi iki sakatlığımız vardı. İşte Hava Gülle sakattı. Daha önceki sezon başındaki oyuncumuz Serenay Çakmakçı, o sakattı. İkisinin de sakatlığı bir hafta on gün içerisinde düzelecek. Onlar da normal şartlarda takımla antrenmanlarına başlayacak. Takımımız on dört kişilik, hepsi oynayabilecek kapasitede düzgün bir takım haline geldi. Hangisi girerse girsin, hangisi çıkarsa çıksın hepsi oynayabilecek kapasitede. O yüzden içimiz biraz daha rahat.
Evet.
O konuda yani iyi bir takımız. Biz elimizden geleni yapıyoruz.
Evet. Yeni transferimiz Suzan ilgiliyle Suzan'la ilgili neler söyleyeceksiniz?
Suzan e, maçtaki performansı gerçekten güzeldi.
Evet.
Karşısındaki oyuncu Women N B A potentli bir oyuncu. Orada oynamış, yıllarca oynayan bir oyuncu, tecrübeli bir oyuncu.
Hı hı.
Onu durdurmak için biraz uğraştık, zorlandık, sonunda durdurduk. O da elinden geleni yaptı. Amerikalılarda çok fazla yere atlayan, zıplayan göremezsiniz. Suzan'ı yerden kalkmadan göremediniz. Her topa atladı, uçtu, elinden gelen her şeyi yaptı.
Evet. Üçlük atışları.
Üçlük, ilk üçlüğü girdi. Ondan sonra normalde ikili pota altı çok serttir onlarda. Pota altından oynadı. Foul atışı kolay kolay kaçırmaz. Yani tahminen yüzde seksen beşlerle falan atar.
Evet.
Ki öyle attı zaten. Maçta da attı. İyiydi. Biz Amerikalımızdan memnunuz. Bir problemimiz yok onda.
Evet.
Rengini herkes siyah istiyor ama yapacak bir şey yok. <laughs> Biz, biz Amerikalımızdan memnunuz.
Beyaz Amerikalımız. <laughs> Evet.